Diğer araçları zaman donuk olduğu için kullanamıyorsunuz. En iyi bisikleti ve kıyafetleri bulup yanınıza yiyecek alıp şehri terk ediyorsunuz. Dağlardan, bataklıklardan ve kurak bölgelerden geçiyorsunuz. Bisikletinizle donmuş şelalelerin yanından ilerliyorsunuz ve zamanda donmuş şiddetli fırtınaların içinden geçiyorsunuz. Zaman donuk olduğu için uyuyabileceğiniz iç mekanlar buluyorsunuz. Hedefinize varmak için acele etmeyip ülkede görülmeye değer her yeri görmek için seyahatinizi uzatıyorsunuz. Büyük Kanyon'da bir hafta ve Yellowstone'da bir ay geçiriyorsunuz. Ayı ve kurtların ağızlarının bütün detaylarını görmek için yanlarına gidiyorsunuz. Muhteşem manzaraları ve yerleri görmek için Meksika'ya bile pedal çevirmeye karar veriyorsunuz. Para ya da kalacak düzgün bir yer konusunu dert etmeden bütün şehir ve kasabaları ziyaret ediyorsunuz. Hukuk departmanından Selim yine burada. Olumlu bak para ödemeden bir şeyleri kullanmayı onaylamıyor. Unutmayın, bu bir hayali gezi. Tamam, devam edelim. Meksika'nın her yerini gezdikten sonra Orta Amerika'ya doğru devam ediyorsunuz. Burada daha da muhteşem manzaraları ve simgeleri görüyorsunuz. Hey, madem bu kadar uzağa gittiniz neden daha da aşağı, Güney Amerika'ya doğru pedal çevirmeye devam etmiyorsunuz ki? Arjantin'deki arkadaşınızı ziyaret edebilirsiniz. Arkadaşınız orada olduğunuzu bilmez ama yine de onu ziyaret etmek güzel olurdu. Brezilya'da güneşlendikten sonra ve Bolivya'da dağ tırmanışı yaptıktan sonra kendinizi Güney Amerika'nın en güney noktasında buluyor ve çıktığınız yolculuğa ve kat ettiğiniz mesafeye hayran kalıyorsunuz. Okyanusun hemen karşısında Antarktika var. Ama bir tekne alıp oraya gitmeniz imkansız. Bu yüzden artık işe geri dönme zamanının geldiğine karar veriyorsunuz. Hesaplamalarınıza göre bu yolculuğu tamamlamanız yaklaşık 4 yıl sürdü. Ama sonunda kütüphaneye ulaştınız. İçmek için suyunuzu çıkarırken saati yanlışlıkla yere düşürüp zamanı devam ettiriyorsunuz. Herkes hareketleniyor. Arabalar korna çalıyor, köpekler havlıyor, insanlar çığlık atıyor ve birbirlerine bağırıyor. Uzun bir süredir insan sesi duymamıştınız. Bazı insanlar size bakıyor. Etrafınızdaki tüm bu enerji sizi bunaltıyor ama birden kendinize geliyorsunuz. Elinizle saati arıyorsunuz. İşte burada. Zamanı durduruyorsunuz. Sadece 3 saniyeniz kaldı. Kocaman kütüphanede 3. cildi bulmaya çalışırken bir ay daha geçiriyorsunuz. Bu 3 saniyede tekrar internet araştırması yapmak için vaktiniz yok. Sonunda ihtiyacınız olan bilgiyi bulduktan sonra saatinizi nasıl onaracağınızı anlamak 2 ayınızı alıyor. İşiniz bittiğinde tek yapmanız gereken her şeyi normale döndürmek için tuşa tıklamak. Ama bisikletle eve dönmeye karar veriyorsunuz. Kütüphanedeki tüm dağınıklığı temizleyip her şeyin başladığı kafeye geri dönüyorsunuz. Ödünç aldığınız bisikleti yerine bırakıyorsunuz. İşte bu kadar. Tüm bu uğraşın boş olup olmadığını görmek için 3 saniyeniz var. Tuşa tıklıyorsunuz ve zamanın ilerlemesini izliyorsunuz. Saatinize bakıyorsunuz. 3, 2, 1.
Her şey normale. Oy yavru T-Rex, ne sevimliydi. Evet, yanlış duymadınız. Bu iki kelimeyi aynı cümlede hayal etmek zor. Ancak sonuçta büyük ve kötü T-Rex yumurtadan korkutucu ve büyümüş halde çıkmıyordu. Yavru T dünyadaki ilk aylarında hindi büyüklüğünde sevimli bir tüy yumağıydı. Kocaman bir yumurtadan çıkmış garip görünümlü bir kuş gibiydi. Yeteri kadar yiyecek yoktu. Ortalık tehlikelerle doluydu ve bir de asteroidler vardı tabii. Zavallı yavru T'ler çok çaresiz ve zayıftı. Sadece yarısı ilk doğum günü partilerine katılabildi. Bilim insanları tüylerinin onları küçük ve savunmasızken korumak için var olduğunu düşünüyor. Ayrıca kamufle olup güvende kalmalarına da yardımcı oluyordu. Yavru T-Rex'lerin büyük keskin dişleri yoktu. Bu yüzden çoğunlukla küçük sürüngenleri ve böcekleri yerlerdi. Yavru T-Rex'ler oldukça hızlı büyüyor ve günde 6 kilo kadar alıyorlardı. Hey, bu bana da olmuştu. Hayır, 6 kilo almamıştım ama öyle gibi gelmişti. Peki onlarla ilgili en garip şey neydi biliyor musunuz? Küçükken kolları vücutlarına kıyasla tamamen normal boyut. Harika bir doğum günü partisi. Etrafta çocuklar koşuşturuyor ve 5 şarkı ard arda çalıp duruyor. Kendi başınıza ortalıkta dolaşıyorsunuz, hediye masasına bakıyorsunuz ve sonra yemek için cebinize birkaç tane çikolatalı
Gaz maskeleri yeryüzündeki her insanın yüzünün bir parçası olalı birkaç on yıl geçti. Gezegenimizin her sakini doğumundan son gününe kadar bir gaz maskesi takmaya mecbur kaldı. Tam olarak ne olduğunu kimse bilmiyor. Ama bir gün gezegendeki bütün oksijen akciğerlerimiz için zehirli hale geldi. Zehirli oksijen bir şekilde gözlerden ve kulaklardan da vücuda girebiliyor. O yüzden sadece burnunuzu ve ağzınızı kapatan bir maske takmak yeterli olmuyor. Kafanızı tam koruyan bir gaz maskesine ihtiyacınız var. Başlangıçta insanlar gaz maskesine alışamadılar. Çünkü ciltleri çok tahriş oluyordu, kaşınıyordu ve derin nefes alma ihtiyacı doğuruyordu. Bu da maske taktıktan sonraki ilk birkaç saatte yaşanıyordu. Ne yazık ki bu maskeleri bütün hayatınız boyunca takmak zorundasınız. En kötüsü de hiçbir yerde kurtuluş olmaması. Mesela evde maskenizi çıkaramazsınız. O küçücük odanızda ya da uyurken veya yemek yerken bile. Maskenizi çıkarabileceğiniz tek yer vakum odaları. Ama onların içinde de hava olmadan fazla dayanamazsınız. Çıkarabileceğiniz bir yer daha var. Uluslararası Uzay İstasyonu. Ama oraya da herkes gidemiyor. Bu hayattaki en önemli sorun yemek yemek. İnsanlar nefeslerini tutup yemek yiyemiyor. Çünkü oksijen yine de akciğerlerine gidiyor. Artık herkes yiyecekler için özel hortumlar kullanıyor. Oksijen filtresini maskenizden çıkarıp hortumu bağlıyorsunuz. Hortum tüm oksijen dışarı atılırken yiyeceği emiyor. Sonra içinde bir vakum oluşturuyor. Bu vakum yiyeceklerinizi ağzınıza ulaştırıyor. Yediklerimiz ise tıpkı astronotlarınki gibi sıvı oluyor. Dünyanın dört bir yanında vakum restoranları açılıyor. Bir masanın hazırlandığı bir vakum odasına giriyorsunuz. Yemeği afiyetle yemek için yaklaşık bir dakikanız var.
Ondan sonra yanınızda getirdiğiniz oksijen tüpünden nefes almanız gerekiyor. Fakat bu yerler kısa zamanda popülerliğini kaybediyor. Çünkü insanlar dişlere zarar vermediği için sıvı gıdaları tercih etmeye başlıyor. Bu da iyi bir şey. Çünkü artık dişçilik hizmetleri güvenli değil. Yıllar sonra insanlar lezzetli yemeklere ilgilerini kaybediyorlar. Çünkü tat ve koku alma duyularımızın büyük bir kısmını kaybediyoruz. Bu duyuları kullanmayı bıraktığımız için vücutlarımız onları kaybediyor. Geliştiriciler bu sorunu çözmek için sahte kokuları olan oksijen filtreleri yapıyor. Bir düğmeye basarak tarçın, sonbahar yaprakları, yağmur, hamur işi, mangal ve diğer kokuları gaz maskesinden alabiliyorsunuz. İnsanlar maskeleri geliştirmek için daha neler yapabileceklerini düşünmeye başlıyor. Maskelere artırılmış gerçeklik özelliği olan mercekler takılıyor. Artık insanlar maskeyi sadece güvenli olmadığı için değil, istemedikleri için de çıkarmıyor. İnterneti bütünüyle önünüzde görebiliyorsunuz. Filmleri, video oyunlarını seyredebiliyorsunuz ve sanal gerçeklik gözlüklerini takabiliyorsunuz. Hatta içine yerleştirilen telefondan birilerini bile arayabiliyorsunuz. Benzersiz bir iGas maskesi serisi üretiliyor. Şık bir tasarıma, kameraya, yüz iyileştirme sistemine, kulaklıklara ve en son yazılımlara sahip. iGas'in çözdüğü tüm o sorunların arasında biri var ki aklınızı başınızdan alıyor. Ses değiştirme. Normal bir gaz maskesinin içindeyken zar zor duyabilirsiniz. Karşınızdaki kişinin kulakları da kapalı olur. O yüzden insanların bir şey söylemek için birbirlerine bağırmaları veya not yazmaları gerekirdi. iGas ise hava filtresine bir hoparlör ve mikrofon taktı. Artık insanlar birbirlerinin fısıltılarını bile duyabiliyorlar. Fakat en harika yanı sesinizi değiştirebiliyor olmanız. Ses filtresi sesi ayarlamanıza, bir ünlünün sesiyle konuşmanıza ve sesi kısıp yükseltmenize olanak veriyor. Geceleri iGas'deki yapay zekanın sesi sizi sakinleştirmek ve uykuya dalmanıza yardımcı olmak için hikayeler anlatabiliyor veya bir meditasyon seansı yürütebiliyor. Kullanışlı gaz maskelerini geliştirenler milyarder oluyor ancak bir sürü de şirket iflas ediyor. Kimse yüzünüzü göremediği için artık makyaja gerek kalmıyor. Yalnızca cilt bakımı için kremler ve sıvılar kalıyor o kadar. Diş fırçaları tarihe karışıyor. Ağız hijyeni gargaraya benzeyen özel bir temizleme sıvısı kullanarak yapılıyor. Moda ve gösteri dünyaları çok değişiyor. Kimse sadece güzel bir yüzü var diye bir oyuncu seçmiyor. Film yıldızları artık en güzel seslere sahipler ve vücutlarını esnekleştirdiler. Bir insanın yüzünden duygularını okuyamayınca dikkatler doğal olarak bedenine yöneliyor. İnsanlar birbirlerini yüzlerinden tanımıyor. Bir insanın kişiliğini yürüyüş şekli ve duruşu ele veriyor.
Ünlü modacılar gaz maskeleri için güzel ve tuhaf aksesuarlar yaratıyor. Filtreye takılan ve dizlerinize kadar sarkan suni elmas kakmalı hortumdan kafatasınıza masaj yapan örümcek şeklindeki masaj şapkalarına kadar her şey var. Bir gaz maskesi için tasarım ürünü olan gözlükler bile satın alabiliyorsunuz. Gaz maskeleri sayesinde insanlar daha az hastalanıyor. Havadaki damlacıklar yoluyla yayılan virüsler artık sorun olmaktan çıkıyor. Ne var ki vücudumuz soğuk algınlığı ve griple savaşmayı bıraktığı için insan bağışıklık sistemi önemli ölçüde zayıflıyor. Bir yerinizi incitince iyileşmeniz çok daha uzun sürüyor. İnsanların strese dayanması da çok daha zor oluyor. Çünkü çok daha az enerjileri var. Kimse eskiden olduğu gibi derin bir nefes alıp hücrelerini oksijenle güçlendiremiyor. O yüzden insanlar daha hızlı yaşlanıyor. Sporlar da değişiyor. Artık maraton koşamıyorsunuz veya sabah koşusuna çıkamıyorsunuz. Spor salonunda çalışmak da kısıtlanıyor. Çünkü ağır yükler yüzünden nefes almakta zorluklar yaşanıyor. Evet, insanlar artık daha çok korunuyor ama ayırmak zorundalar. Fakat kısa zamanda işaret dilini öğreniyorlar. Gaz maskelerinin kötü mercekleri var ve duymayı zorlaştırıyor. Görme ve duyma güçleri de yıllarca maske takmaktan köreliyor. Ama bir duyunun zayıflaması yüzünden başka bir duyu, dokunma duyusu güçleniyor. Ellerinizi kaldırıp havadaki nem oranını, hatta en ufak sıcaklık değişikliğini bile hissedebildiğinizi hayal edin. Ne yazık ki insanların hayatında kalan tek iyi şey bu. Yüzlerindeki deri yeterince oksijen alamıyor. Cilt hücreleri kuruyup dökülüyor. Kırışıklıklar ortaya çıkıyor. Yüzleri kuruluk, tahriş ve iltihap nedeniyle çok azap çekiyor. Neyse ki zaman içinde iGas'ler öyle yaygınlaşacak ve uygun olacak ki dünyadaki herkes onları satın alabilecek. Birinde en yeni model varken bir başkası eskisini takıyor. Bütün dünya yeni hayata alışır alışmaz bilim insanları insanların maskelerini çıkarmasına yardım edecek bir ilaç yapmaya başlıyor. Bütün devletler bir aşı geliştirmek için yıllarca uğraşıp bir sürü para harcıyor. Bilim insanları nihayetinde akciğerleri değiştiren ve ciğerlerin zehirli oksijeni solumasını sağlayan bir serum geliştirebiliyor. Ancak herkes maskelerini çıkarmıyor. Bazıları sanal gerçekliği bırakmak istemiyor. Böyle bir dünyada doğan bazıları ise maskeyi çıkarmaya korkuyor.
Açık havada nefes almayı hatırlayan yetişkinler ve yaşlı insanlar iGas'lerini hemen atıyor ve bir daha maskeye geri dönmüyor. Bu olunca caddelerde beti benzi atmış insanlar görmeye başlıyorsunuz. Kaşlar, kirpikler ve saçlar rengini kaybetmiş. Büyük miktardaki ışıkta çabucak yoruldukları için gözler hemen kızarıyor. Kozmetik sanayi yeniden canlanıyor. İnsanlar kendilerini daha mutlu hissediyorlar. Siz de maskeden kurtulmaya karar veriyorsunuz. Dışarı çıkıp iGas'ten son nefesinizi alıyorsunuz. Sonra onu yavaşça yüzünüzden çıkarıyorsunuz. Yüzünüze vuran hafif meltem size bir buz fırtınası gibi geliyor. Maskeyi geri takmak istiyorsunuz ama bunu yapmıyorsunuz. Güneş gözlerinizi körleştiriyor ve gözlüklerinizi takmak istiyorsunuz. Hep yapmak istediğiniz şeyi yapıyorsunuz. Temiz havadan derin bir nefes almak inanılmaz güzel hissettiriyor. Sonra tuhaf bir şey daha hissediyorsunuz <laughs> ve hapşırıyorsunuz. Ama endişe etmeyin. Sadece biraz toz soludunuz. Akciğerlerinizi geliştiren serum bağışıklık sisteminizi de onarıyor. Artık her türlü soğuk algınlığı ve gripten korunuyorsunuz. Adınızın ve kişiliğinizin kendine ait renkleri olduğunu hiç düşündünüz mü? Hadi gelin isminizle gökkuşağının hangi renginin uyumlu olduğuna bakalım. Cevaplarınızı seçin ve puanlarınızı hesaplamayı unutmayın. Sonuçları videonun sonunda görebilirsiniz. Birinci soru. Adınızdan memnun musunuz yoksa değiştirmek ister misiniz? A. Değiştirmek isterdim. B. Adımdan memnunum. Çok havalı. C. Zaten kimse gerçek adımı kullanmıyor. O nedenle sorun değil. D. Aslında benim için fark etmez. A cevabı 40 puan değerindeydi. B seçeneği size 10 puan kazandırıyor. C ile hanenize 20 puan yazabilirsiniz. D yanıtı ise 30 puan değerindeydi. İkinci soru. Şu an itibariyle kaç tane takma adınız var? A. Sayısını hatırlamıyorum bile. B. Bana isim takılmasından hoşlanmam. C. Sadece bir tane. D. Kendi adım takma isimlerden daha havalı. A yanıtı ile 10 puan kazanıyorsunuz. B seçeneği size 40 puan getiriyor. C ile hanenize 20 puan daha yazabilirsiniz. D ise 30 puan değerindeydi. Üçüncü soru. Kolay hatırlanan bir isminiz var mı yoksa insanlar adınızı hatırlamakta zorlanıyor mu? A. Evet, ben unutulmazım. B. Annem bile adımı karıştırıyor. C. Bilmem. D. Hayır ve bu beni çok üzüyor. A seçeneği size 20 puan getiriyor. B ise 40 puan değerindeydi. C'yi seçenler 10 puan kazanırken D'yi